Cenab-ı Hakk'ın uluhiyeti saltanat derecesinde. Dolayısıyla şeriki, zıttı, niddi yok. Bizzat, tek, vahid, ehad. Bu manayı biraz daha inceleyebilir miyiz? Yani biraz daha çarpıcı örneklerle, üstadın cümleleriyle açabilir miyiz?
Evet. Şimdi tabi Risale-i Nur'un çok yerlerinde bu manayı açan, izah eden, katkı yapan çok güzel manalar var elhamdülillah.
Evet. Hı hı.
Fakat Cenab-ı Hakk'ın bir ismi var ki Kayyum. Üstad de Kayyum ismini İmam Ali Efendimizin altı isminden herhangi birisi ismi azam olabilir diye naklettiği rivayetten yola çıkarak 30. lemayı altı isim üzerine bina ediyor.
Ferdun, hayyun, kayyumun, hakemun, adlun, kuddüs.
Adını Kuddus. Evet, bu altı isim ismi azam olabilir diyor her birisi. Ya da ismi azamın altı nurundan bir nur olabilir. Hay ve Kayyum isimleri içinde iki ziyasından bir ziyası olabilir diye üstadımız bu manada naklediyor.
Özel bir şey açıyor değil mi onlara?
Evet, Hay ve Kayyum için.
Hı
Özellikle de Kayyum ismi için üstadımız çok daha geniş izahlarda bulunuyor.
hı.
Çünkü kayyumiyet çok dehşetli bir hakikat. Çok müthiş bir hakikat yani. Şimdi üstadımız bunu anlatırken Kayyum isminde bu az evvel sorduğunuz soruya da çok güzel bir değerlendirme getiriyor. Belki baştan sona aslında bunun izahı olabilir. O bahis ama böyle bir çarpıcı olması hasebiyle.
Evet. Hı.
Evet, bir zat ki ona yıldızların icadı zerreler kadar kolay gele. Allah öyle bir saltanat sahibi. Saltanatı, kudreti, kuvveti, iradesi, sıfatları, şuunatı, esması sonsuz olduğundan dolayı Cenab-ı Hak için ha yıldız, ha da atom, zerre.
Zerre yani atom mesela nasıl gözle görülmeyen bir şey.
Evet.
Mesela diyelim ki bu kalemin atomlarını görebilmemiz için belki bu kalemi 10 katlı, 20 katlı bir bina gibi büyütmemiz gerekiyor.
Evet.
Ki bir tane atomunu görebilelim.
Görebilirim. Ya.
Yıldız dediğiniz şey de işte biraz ona nispet edildiği zaman çok daha büyük ölçülerde.
Ya.
Makro alem diyoruz mesela. İşte milyarlarca, milyonlarca dünyadan büyük olanlar var.
Elhamdülillah.
Yani zerreyi yaratır gibi yıldız yaratmak.
Ya.
<laughs> İşte insan bunları okuyunca, bunları anlayınca, bunlara bir işte bir nebze de olsa muhatap olunca diyor ki ya aslında insanın her daim ibadet etmesi lazım.
Aslında ya. Ya.
Böyle bir Allah'a sürekli ibadet etmek lazım diye düşünüyor insan.
Elhamdülillah. Aynen öyle.
Evet.
Şimdi bir de acaba yıldız yaratmak mı daha zor?
Yoksa atom yaratmak mı? Cenab-ı Hak için ikisi de bir de.
Evet.
Fakat tabi harikalık cihetine baktığın vakit aslında zerre yıldızdan geri değil yani. Değil mi? İçinde tabi yani.
O cihet de var. Bir boyutu da zerreyi yaratamayan yıldızı yaratamaz.
Yaratamaz.
<laughs> Çünkü neticede yıldızlar da zerrelerden müteşekkil.
Mesela bir misal veriyor üstadımız bir yerde. Sema sayfelerinde yıldızlardan la ilahe illallah yazmak.
Evet.
Şimdi cevheri fert üzerinde de zerrelerden la ilahe illallah yazmak. Baktığın vakit bu ondan geri olmadığı gibi ileri olan taraflar da olabiliyor. Çünkü bir şeyin büyük cihetini yapmak daha kolaydır. Neye göre? Gözle görülemeyecek kadar küçük şeylerde bunu başarmak.
Hı.
Mesela diyelim ki şu duvarda Yasin suresinin tamamını yazmak mı daha kolay? Ya da küçük bir pirinç üzerinde Yasin suresinin tamamını yazmak mı daha kolay? Baktığın vakit duvarda yazmak daha kolaydır mesela. Şimdi dolayısıyla ikisi kolaylık ve zorluk cihetiyle birbirinden farkı yok. Üstadımız buna biraz da nazarımızı ne yapıyor? Zorluyor. Girin oraya.
Evet. Hı hı.
Allah küçük şeyler yaratıyor ama o küçük şeyler manen o büyüklerden belki daha büyük de olabiliyor.
Hı hı.
Ve en büyük şey, en küçük şey gibi kudretine musahhar olan. Yıldızlar, güneşler en küçük bir karınca gibi, en küçük bir sinek gibi, daha da ilerisi en küçük bir hücre gibi emrine musahhar.
Evet.
Ve hiçbir şey hiçbir şeye, hiçbir fiil hiçbir fiile mani olmayan. Allah bir taraftan yaratır, bir taraftan öldürür. Bir taraftan Cenab-ı Hak yağmur yağdırırken, bir taraftan kar yağdırırken, bir taraftan soğuk memleket yaratırken, idare ederken, bir taraftan da en sıcak memleketleri ve bu manadaki faaliyetleri Allah yürütüyor. Bir iş bir işe mani olmuyor.
Milyonlarca, milyarlarca, belki de trilyonlarca fiil aynı anda bir failin işi.
Evet. Ya.
Bu zat işte Allah'tır yani. Başka kimse olamaz.
Birbirine zıt fiiller bir de yani. Değil mi?
Ya yaratmak fiili mesela. Sadece şu anda ne yaratıldı deseniz bizim o yaratma fiiline neticesinde yaratılanları saymamız an sürmez, saat sürer yani. İşte şu kadar pire, ilmimizle oraya gidemeyiz de. Farz edin ki her yerde kainat rasat eden gözlerimiz, kayıtlarımız, cihazlarımız var. Şu anda ne kadar mahlukat yaratılıyor hepsinin verileri bize geliyor otomatik olarak.
Hı.
Desek bile şu an dediğimiz içerisinde sayamıyoruz.
Ya.
Saymakla yaratmak arasındaki mertebe ve derece farklılığı ne kadar muazzam olduğunu düşünürsek, Allah'ın <laughs> yani bir anda Milyonlarca fiili birden yapması.
Ya.
Bu sadece yaratmak. Yaratma dediğiniz gibi yaşadığı sürece devam ediyor. Beslemesi var bunun, talimi, terbiyesi var. Hayvanlarda olan binlerce fiil tecelli etmesi lazım vücudunda. Kimyevi reaksiyonlar olması lazım. Diğer taraftan bitkiler var, diğer taraftan gökyüzü var, diğer taraftan yeryüzü var, diğer taraftan semavattaki yıldızlar, galaksiler var. Bunların hepsine birden bin bir esmasıyla tecelli eden bir zattan bahsediyoruz.
Ya. Maşallah. Allahu Ekber değil mi?
Evet.
Ve hadsiz efrat bir fert gibi nazarında hazır ola. Hepsini bir anda Allah görüyor. Ne gibi? Tabiri zayiat olmasın, güneşin nazarına o ışıklandırdığı yerde bulunan bütün mevcudatın aynı anda bulunması gibi.
Görmese zaten yaratamaz.
Ya.
O da ayrı bir boyut. Şimdi mesela Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek bütün insanları görmesi gerekiyor.
Evet.
Bilmesi gerekiyor. Yani ilminde hazır her şey. Çünkü şu anda yaratılan çocuk onlardan farklı. Farklı yaratabilmesi için bütünü görmek gerekir. Büyük resmi görmeden nasıl farkı yaratacaksınız? Bütününü görmeden farkı yaratmak mümkün mü? Demek ki Allah Hazreti Adem'den kıyamete kadar ne kadar insan yaratılacaksa hepsini birden biliyor ki şu an doğan çocuğu farklı yaratıyor.
Ya.
Yüzünü farklı yaratıyor. İşte karakterini, huyunu, suyunu, her şeyini, DNA'sını ilahir farklı yapıyor. Hepsini görüyor ki farklı yapıyor. Görmesi nasıl farkı yaratacak?
Olmaz ki.
Evet.
Maşallah. Ve bütün sesleri birden işite.
Maşallah.
Bitkilerin, hayvanların, insanların, meleklerin, ruhanilerin, değil mi? Cinlerin. Ve bütün bunların sadece konuşulan sesler değil, kalplerinin en batınından geçen sesleri bile işiten Allah.
Kalbinden geçenleri dahi.
Ve umumun hadsiz hacatını, ihtiyaçlarını birden yapabile. Maşallah.
Maşallah.
Ve kainatın mevcudatındaki bütün intizamat ve mizanların şehadetiyle hiçbir şey, hiçbir hal daire-i meşiyet ve iradesinden hariç olmaya.
Evet.
Kainattaki bütün faaliyetler, bütün işler Cenab-ı Hakk'ın iradesinin dahilindedir. Bütün intizamat ve mizanlar buna şahittir. Her şey nizamlı, intizamlı. Ve hiçbir mekanda olmadığı halde her bir yerde ve her bir mekanda kudretiyle, ilmiyle hazır ola. Yani zat itibariyle mekanı ve zamanı yarattığından dolayı onlardan münezzeh. Hiçbir mekanda olmadığı halde her bir yerde ve her bir mekanda kudretiyle, ilmiyle hazır ola.
Evet.
Ve her şey ondan nihayetsiz derecede uzak olduğu halde o ise her şeye nihayet derecede yakın olabilen bir zat-ı hayy kayyum-u zülcelal'in elbette hiçbir cihetle misli
O uzaklığı ve zaman mekan kaydının altına girmemesini zatı itibariyle anlıyoruz değil mi?
Evet. Şöyle, yani güneşle biz, tabir daha olmasın, 16. sözde üstadımız anlatıyor ya.
Evet.
Şimdi burada güneş bizden uzaktır diyoruz ya. Aslında o tabir yanlıştır. Güneş bize bizden daha yakın. Niye? Maddesiz aksi, kayıtsız nuruyla bizim içimizde, bizim yapamadığımız tasarrufatı bizde yapıyor. Ama biz maddi olduğumuz için, kesif ve nursuz olduğumuz için, mukayyet olduğumuz için ondan uzağız. Aslında güneş bizden uzak değil, biz güneşten uzağız. Güneş ise bizden daha yakın. Şimdi Cenab-ı Hak bize bizden daha yakın. Akrabu ileyhi min hablil verid. Kuluna Allah şah damarından daha yakın. Ama biz marifet cihetiyle, ondan sonra tanıma cihetiyle, iman cihetiyle, gaflet cihetiyle Cenab-ı Hak'tan uzağız. Bunları biz bu perdeleri kaldırdıkça Cenab-ı Hakk'a da ne yapmış oluyoruz? Manen yakınlaşmış oluyoruz. Oldu mu? Marifet kesbetmiş olunca. Bir zat-ı hayy kayyum zülcelal'in elbette hiçbir cihetle misli, naziri, şeriki, veziri, zıddı, niddi olmaz ve olması muhaldir.
Maşallah. Vezir olmaz deyince daha önce de konuşulmuştu.
Evet.
Bir padişah, bir sultan bir köyü nasıl idare eder?
Evet.
Gelip de yani bizim Eskişehir, Miyalıç, Karageyikli köyü. <laughs> Cumhurbaşkanı her daim orayı ziyaret edip ne yapıyorsun ahali demez. Senin vazifen şu, senin vazifen bu demez. Orada bir muhtar var işte, oradaki temsilcisi. Dolayısıyla muhtar onun veziri orada.
Evet. Güzel.
Saltanatının şeriki aslında. Ama Allah'ın hücrenin idaresinde, atomun idaresinde bir veziri yok.
Yok.
Bizzat kendisi atomu idare ve terbiye ettiği gibi güneşi, galaksileri, gezegenleri idare ve terbiye eden de yine kendisi. İşte bir solucanın gıdasını veren kendisi olduğu gibi filin gıdasını, insanların gıdasını, hayvanların gıdasını veren o. Yani dolayısıyla bütün esmayı birden düşünebilirse insan öyle bir şey zihninde beliriyor ki elhamdülillah sonsuz bir kudret, sonsuz bir ilim.
Maşallah. Allah.
İşte azamet mertebesinde uluhiyet, saltanat derecesinde uluhiyet, rububiyeti mutlaka diyor mesela. Rububiyeti mutlaka, mutlaka derecesinde bir rububiyet ilahir. Elhasıl Cenab-ı Hak ilmimiz, marifetimizden çok çok âli, çok çok yüce, bir zerresine mazhar olsak büyük bir kârdır.